Evet sevgili arkadaşlar. Buradan herkese selamlar. Sonunda ormanda aradığım kaynak öz suyunu buldum. Evet, kaynak burası. İki taşın arasından çıkıyor. Bir buradan, evet. Bir de bu taraftan çıkıyor. Evet, buradan daha güzel geliyor. Ve evet, oradan da geliyor ve buradan da geliyor. Ve suyu buldum. Ve şimdilik böyle aldım ucunu, verdim aşağıya doğru. Su gidiyor. Evet sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası orman. Ormanın içindeyim şu anda. Ve dere ta aşağıda. Evet. 2 saattir uğraşıyorum ama değdi, emeğime değdi. Suyun özünü buldum. Evet, şu anda kamera bile elimi tanımıyor çamurdan dolayı. Su buz gibi. Evet, suyumuzun özü yukarıda. Evet. Burada taşların altından sızan bir su. Ormanın içerisindeyim. Burası Ordu Akkuş Seferli Köyü. Evet, suyumuzun özüne bir daha bakalım. Evet. Gayet de temiz. Yine de bir tahlil yaptıracağız. Buz gibi ama su şu anda. Evet, bunu eve ulaştırmamız lazım. Evet. Burada videomuzun sonuna geldik. İnşallah başka bir yerde başka bir videoyla buluşmak üzere. Herkese iyi seyirler. Evet, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.